Değerli dostlarımız, sizlere önerimiz bu reel serimizin tüm bölümlerini mutlaka izleyiniz. Zira tutulma sırasında çok çok önemli bir olay yaşandı. Birazdan açıklayacağız sizlere. Bildiğiniz gibi bir önceki bilgi paylaşımlarımızda sizlere 8 Nisan'da yaşadığımız tam güneş tutulması ile ilgili çok önemli detaylı bilgi paylaşımlarında bulunmuştuk. Belirttiğimiz gibi daha alt ve düşük ve daha yüksek astral varoluşsal alemler tutulma dönemlerinde dünyaya en yakın frekans aralığında olur. İçinde bulunduğumuz dünya gezegeni Matrix simülasyonundaki gelişmeleri yakından takip etmek üzere dünya üst yörüngelerinde konuşlanmış olan yüzlerce uzay gemisindeki Galaktik Federasyon'a bağlı değişik yıldızlar arası ırklar olan galaktik dostlarımız da bu tutulmayı alçak dünya yörüngelerinden izlediler. Ve ayın gölgesinin dünya yüzeyinde hareket ettiğini görebildikleri için oluşan bu muhteşem manzarayı net olarak izlemişler. Onu yerde hareket eden, etrafında daha az karanlık bir gölge aurası olan ve gezegenin tam gün ışığı alan bölgelerine yayılan koyu renkli bir disk olarak gözlemlemişler. Ve de ayın gölgelerinin aşağıdaki bulutların farklı seviyelerine yansıtılmasına ve gölgelerin bunların arasında nasıl hareket ettiğini gözlemlemişler. Tabii ki değişik irtifalarda ve yörünge hızlarında olan değişik ırklara ait yüzlerce uzay gemilerinin geçtiği özellikle tutulma bölgesi güzergahını yukarıdan izlerken tüm bu manzara onlar için bulundukları konumlara bağlı olarak değişik sürelerde oluşmuş. Örneğin Pleiadeslilere ait bir yıldız gemisi bu gözlemi 12 dakika boyunca yapabilmiş. Çünkü bulundukları uzay gemisinin yörünge hızının kabaca saniyede 7.7 kilometre olması, tutulmanın çok hızlı gerçekleştiği Kuzey Amerika üzerinden 180 dakikalık tam yörüngeden uzaklaşmalarına neden olmuş. Dostlarımız şunu önemle vurgulamaktalar. Tutulma aşağıda gerçekleşirken yıldız gemilerindeki özel sensörler ve duyular ve sistemler dünyadan, özellikle de Kuzey Amerika'dan gelen sayısız güç dalgalanmasını tespit etmişler. Ve bunların hepsinin CERN İsviçre'deki büyük portal da dahil olmak üzere tutulma sırasında açılan yapay portallardan geldiğini tespit etmişler. Bu yapay portal teknolojisi dünyada derin yeraltı üslerde ve iç dünyada ikamet eden reptiller kontrolünde ve denetiminde gizli kabal güçlerce yapılmaktadır. Daha önceki YouTube videolarımızda portallar konusunu, hem doğal portalları hem de yapay portallar konusunu ve çalışma prensiplerini ve içerdiği teknolojiyi detaylıca açıklamıştık sizlere. Mutlaka önceki videolarımızı izleyiniz, tamamını.
Galaktik dostlarımız şunu önemli belirtmekteler. 8 Nisan'daki önemli tam güneş tutulması sırasında Galaktik Federasyon'un ayın arka açısında konuşlanmış olduğu ana merkez üssü olan Andromeda uzay gemisinin space trafiğinden tüm bölgelerdeki diğer uzay gemilerine Alpha Centauri'lere ait Kara Şövalye uzay savaş gemisinin kaybolduğunu bildiren bir çağrı ulaştırılmış. Biliyorsunuz daha önceki paylaşımlarımızda Black Knight yani Kara Şövalye adı verilen bu uzay gemilerini sizlere açıklamıştık. Dünyada bulunan sürüngen ırklar ve reptiller Van Allen kuşağını ellerindeki uzay gemileriyle aşmak ve kaçmaya çalışmaktalar. Federasyon onayı olmadan negatif ırkların dünyadaki uzay gemilerinin dünyayı terk etmesini ve dış uzaydan negatif güçlerin dünyaya girmesini engellemekteler. Ayrıca köle olarak kullanılmak üzere dünyadan insanların, özellikle de çocukların dış uzaya kaçırılmalarını engellemek içindir bu. Bunun için federasyon güçlerinin dünyamız çevresinde sıkı denetimleri ve ablukası söz konusu. Ve bunun için dünyada Black Knight denilen yani Kara Şövalye diye bilinen araçlar kullanılmaktadır. Bu Kara Şövalye uzay gemilerinin sayısı 19 adet. Denetlemeyi ve ablukayı yapan bu araçlar federasyona bağlı Alfratan ırkına yani Alpha Centauri'ye ait gözlem uzay araçlarıdırlar. Kabal kontrolündeki SSP yani gizli uzay programı gemilerini ve sürüngen reptil veya diğer negatif motivasyonlu ırkların gemilerini ararlar ve dünya yörüngesinin etrafında değişik irtifalarda kalırlar. 8 Nisan güneş tutulması esnasında kaybolan bu Kara Şövalye gemisi en son görüldüğünde tutulma sırasında Arlington, Texas bölgesi üzerinde uçuyormuş ve Meksika bölgesindeki sınırın güneyinde kaybolmuş. Arkadaşlar şimdi size şu anda internette viral olan bir video var. Onu gösteriyorum. Sizler de Arlington, Texas UFO olarak aratabilirsiniz sosyal medyada. Galaktik dostlarımız bu videoda görülen nesnenin irtifa kaybeden Alpha Centauri'lere ait Kara Şövalye gemisi olduğunu teyit etmekteler. Videoda bulutların arasında hareket eden karanlık bir nesne görüyorsunuz. Şekli tam olarak belli olmasa da çünkü uzay aracının gerçek şekli o anki hızı ve ışık koşulları nedeniyle net olmayabilmekte. Önemli olan bunun teyit edilmesi. Galaktik dostlarımız şunun altını özellikle çizmekteler. Dünya gibi bir gezegende ileri bir uzay aracını kaybetmek imkansız olmasa da aslında çok zordur demekteler. Çünkü aracın kendisi bağlı olduğu uzay trafik kontrolüne bir sinyal gibi bir aktarıcı yayar. Ve bu sistemler kapalı olsa bile o anda uzay gemisinin teknolojisi sayesinde yerini tespit etmek ve aracı bulmak kolaydır aslında. Ve ayrıca her uzay aracının kendine ait özel manyetik enerji imzası bulunmaktadır. Bunu belirtmekteler. Ve bir süre sonra yıldız gemileri Kara Şövalye isimli aracın Kuzey Meksika'da yere düştükten sonra bulunduğu haberini almışlar.
Yani araç daha sonra yanlış ellere geçmeden önce onu bölgeden hızla çıkaran Alpha Centauri'lere ait öncü arama ekipleri tarafından bulunmuş. Ancak aracı 36 saate yakın bir süre geçtikten sonra bulmuş olmaları bazı yıldız uygarlıkları açısından ve özellikle de Pleiadesli ve Urmalı dostlarımız burada şüpheli bazı durumların söz konusu olduğunu ifade etmekteler. Ve aracın üzerine uzay kontrol trafiği tarafından ve diğer benzerleri tarafından tespit edilememesi için bir tür gizleme cihazının veya frekans bozucunun yerleştirildiğini düşünmekteler. Ancak henüz bu konuda kesin bir veri olmadığı için sadece spekülasyon yapıyoruz demekteler. Çünkü 36 saatlik sürenin dünyadaki Kabal sürüngen kuvvetlerinin ki yüksek teknolojiyle yeraltı üslerinde yaşıyorlar biliyorsunuz. Oraya ilk önce varıp onu götürmeleri için fazlasıyla yeterli bir zaman olduğunu düşünmekteler. Aracın bulunduğuna dair bilgi Alpha Centauri kuvvetlerinden doğrudan diğer yıldız gemilerine iletilmiş. Ve bu resmi bir Galaktik Federasyon uzay trafiği bildirimi değil. Yani bu bir kılıf olabilir, belki de yanlış ellere geçmiştir. Aracın pilotu ve yardımcı pilotuna gelince uzay aracının fırlatma modülü yani kapsülü kazadan hemen önce ateşlenmiş. Yani yere çarpmadan önce ve kaza yerinden yaklaşık 1 mil kadar ötede içleri boş olarak bulunmuşlar. Alpha Centauri'lere göre araç yanlış ellere geçmemiş olsa da şu anda bunu sizin için paylaştığımız sırada henüz yeri belirlenmemiş olan pilot ve yardımcı pilotlar için de endişe duymaktalar. Belki de reptil sürüngen güçleri tarafından ele geçmemek için bölgedeki çöllük alana doğru gittikleri tahmin edilmekte. Ama yine de sadece spekülasyon yapabilmekteler şu anda. Ve Alpha Centauri'lar Bölge Federasyonu'nun bölgedeki ana merkez gemisi aracılığıyla dünya üzerinde ve yakınında faaliyet gösteren tüm diğer yıldız ırklarına kaybolan iki kayıp kara şövalye pilotunun yerinin tespit edilmesi ve bulunmalarına yardımcı olmak için bir yardım talebinde bulunmuş durumdalar. Ve Pleiadesliler de dahil olmak üzere birçok değişik ırk kaybolan pilot ve yardımcı pilotun yerini tespit etmek için yüksek eğitimli özel kuvvetler ekiplerini bölgeye göndermiş durumdalar. Arkadaşlar, genelde devam eden bir operasyon hakkındaki bu tür bilgi genellikle çok çok gizli tutulur. Ancak bu sefer bu konuda bilgilendirmelerine izin verildi çünkü yıldız gemileri istihbaratının onlara dünyadaki bazı hükümetlerin, özellikle de Meksika ve ABD hükümetlerinin bu operasyondan haberdar olduğunu bildirmişler. Şunu da biliniz ki Galaktik Federasyon bu hükümetleri kontrol ediyor. Ayrıca hepsine, tüm bölge hükümetlerine olaya ve bölgeye kesinlikle müdahale etmeme emri çıkarılmış durumda federasyon tarafından. Bu yüzden bölgeden uzak durmaları söylenmiş ve verilen bilgiye göre de her iki hükümet de bu talimatlara uymaktalar şu anda. Burada sorun şu ki her şey gizli bölümlere ayrılmış olduğundan değişik hükümet grupları yapılanmaları ve seviyeleri var. Bu yüzden en derin seviye Galaktik Federasyon'un emirlerine itaat etse de Diğer daha agresif ve derin kabal yapısının kolları öyle hareket etmeyebilir. Bunu belirtmekte galaktik dostlarımız. Yani beklediğiniz gibi her zaman çok fazla tehlike vardır demekteler. Bu kara şövalyenin düşürülmesinin arkasında şüpheli ve büyük bir şeyler oluşuyor, oluyor demekte dostlarımız. Çünkü bu kara şövalye uzay aracına karşı birkaç hafta içinde gerçekleşen bu türden üçüncü olaymış. İlk olay neredeyse bir kara şövalyenin İspanya'nın güney kısmına düşmesine neden olacak ciddi ve birden fazla sistem arızasıymış. Ardından birkaç gün sonra da başka bir kara şövalye gemisi Güney Arjantin'deki Miguel'in düzlüğü üzerinde düşmüş veya düşürülmüş. Ve düştüğü yer dünya gizli hükümetlerinin tüm trafiği ve Antarktika'nın ziyaret edilebilecek gizli bölgelerine yapılan tüm gizli uçuşları yoğunlaştıracak gizli bir uzay istasyonu inşa etmeyi planladığı yerden sadece birkaç kilometre uzaklıktaymış. Tek başına bu bile son derece şüpheli olduğundan dolayı bu son mesele bazı galaktik dostlarımızda şüphe uyandırıyor. Bu dünya etrafında Van Allen kuşağının altındaki irtifalarda uçuşa yasak olan bölgelerde uygulanan ve bu bölgeleri denetleme görevi yapan, yani dünyayı izole eden ablukayı uygulayan ana federasyon uzay araçları olan Alpha Centauri savaş gemilerine karşı bir saldırı kampanyası olabilir demekte dostlarımız. Bunun kesinlikle dünyadaki sürüngen kabal güçlerin Galaktik Federasyon'un ablukasından kaçmak için planladıkları ve harekete geçirdikleri operasyonlar olabilir demekteler. Bu çok özel gelişme ve durumla alakalı son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Artık hiçbir şey gizli kalmayacak ve sizlerden saklanamayacak. Hakikate uyanın.